Sizlerle paylaşmak istediğim bir diğer husus, önümüzdeki hafta sonu açılışını yapacağımız bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu projesidir. Bu dev projenin inşasını iki milyar beş yüz kırk beş milyon avro yatırım tutarı ile tamamladık. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü seksen sekiz kilometresi otoyol ve on üç kilometresi bağlantı yolu olmak üzere toplam yüz bir kilometre uzunluğa sahip Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe Otoyolu projesinin önemli bir projesidir. Bir parçasıdır. Orta ve yan açıklıkları ile yaklaşım viyadüklerinin toplamıyla geçiş uzunluğu dört bin altı yüz sekiz metreye ulaşan bu köprü kendi alanında dünyada ilk sırada yer alan bir eserdir. Köprünün iki bin yirmi üç metrelik orta açıklığı Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünü, üç yüz on sekiz metrelik çelik kuleleri de Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanıldığı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi sembolize etmektedir. Deniz seviyesinden yüksekliği on altı metrelik top mermisi figürüyle birlikte üç yüz otuz dört metreyi bulan köprümüz bu bakımdan da dünyada ilk sırada yer almaktadır. Hizmete açacağımız otoyol projesi Malkara Çanakkale arasını kırk kilometre kısaltırken Lapseki Gelibolu arasında feribot ile saatler süren geçiş sürecini altı dakikaya indirecektir. Yaklaşık beş bin yüz personel ve yedi yüz kırk adet iş makinesiyle gece gündüz çalışarak tamamladığımız otoyolumuzu ve köprümüzü yirmi altı Şubat iki bin yirmi ikide hizmete sunuyoruz. Çanakkale Boğazı'nın bir gerdanlık gibi taşıyacağı köprümüz, büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin somut bir ifadesi olarak kalkınma tarihimizdeki yerini alacaktır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nun ülkemize şimdiden hayırlı olmasını diliyor. Bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum.